Aşırı susuz kalmış, rengi bembeyaz olmuş. İşte üzerinde hala o göçün, tozunun, dumanının, e, kumunun olduğu hastaları gördüm. Yani içler acısı bir durumdu. Gerçekten yürek burkan bir durumdu. Geceleyin ben deprem olduğunu hissettim. Eşim hemen uyandı. Mehmet deprem oluyor dedi. Yataktan fırladı, Elif Sude diye bağırdı. Ayakta kalan gardırop, kitaplık, şifonyer ne varsa hepsi devrildi. Bir kısmı yatağın üstüne devrildi. Eşim fırlamasaydı onun üzerine geliyordu büyük elbise dolabı. Gerçekten dehşet bir andı. Allah'ım dedim ne olur sonlandır diye dua ettim. Arkasından tabii bu deprem devam ederken binanın dışından inanılmaz çığlık sesleri geliyordu ama yani böyle nasıl diyeyim size, hayatımda duyduğum en acıklı, en çaresizliği belirten çok garip seslerdi. Yani tarif edemiyorum inanın o anı yaşayan birisi olarak. Yangın merdiveninden yalın ayak dışarı çıktım. Mahşer yeri gibiydi. Bütün insanlar dışarıda, yağmur yağıyor. İlk telefon çekmeye başladığında kız kardeşimin evinin yıkıldığını duydum. Ama e, gitmeniz imkan yoktu yani. Her taraf insan, her taraf araba, yollar falan, yolların kenarı her taraf harabe gibiydi. Biz şeye giderken olayın büyüklüğünü o zaman gördüm. E, köye giderken sağlı sollu caddenin etrafında abartısız ayakta kalan bir ev varsa kesin yanındaki yıkılmıştı. Antakya'nın merkezinde Vali Göbeği diye bir yer var. Orada park vardı. Oraya bir sürü çadır kurmuşlar. Orada tek tek çadırları gezerek, tabii bunu ben sonradan öğrendim. Kız kardeşimin ismi Nuray'dı. Nuray Duru var mı, var mı diye bütün çadırları gezmişler ve çadırın birinde bulmuşlar kendisini eşiyle beraber. Mesai arkadaşım Doktor Polat Bey hastaneye mümkünse gelmemi söyledi. Çünkü çok yoğun olduğunu, çok yoğun bir şekilde yaralıların geldiğini söyledi. Ben de olayın farkında olduğumu söyledim ve akşam hemen dedim acaba gidebilir miyim diye düşündüm. Kozan'dan Osmaniye'ye, oradan Antakya'ya geçecektim. Ama cep telefonuma da sürekli mesaj geliyordu AFAD'dan. Osmaniye Antep yolunda Nurdağ'ın otobanın kapatıldığını, diğer yolunda kontrollü geçiş sağlandığını, acil durum araçları dışında diğerine izin verilmediği mesajı geldi. Polis memuru arkadaşlara kendimin hekim olduğunu, mutlaka gitmem gerektiğini, bana ihtiyaç olduğunu, kalifiye bir eleman olduğumu söyledim. Gelen geçen arabaya el kaldırdılar. Sonuçta bir tane on dört plakalı büyük bir tır geldi. Arkasından da büyük bir iş makinesi vardı. Tıra nereye gittiğini sorduklarında o Antep'e gidiyoruz dedi. Bolu'dan geliyorlardı. Tıra bindim ben. Sohbet ederek geliyorduk. Osmaniye, Kozan Osmaniye girişinde sağlı solu bir sürü binanın yıkık olduğunu gördüm. Yani olayın sadece Antakya'yı etkilemediğini, Osmaniye'nin de etkilendiğini fark ettim. Yani toplam bir diyelim ben size beş altı kilometrelik yolu üç saatte aldık. Ben e, toplam altı araç değiştirerek Antep'e geldim o gün. Ve Antep'e geldiğimde saat sekiz buçuktu. Tam on üç buçuk saatte hiçbir şey yemeden aç susuz bir şekilde hastaneye geldim. Hastaneye geldiğimde bitkin durumdaydım. Geldim ve hastanede gerçekten iyi bir organizasyon, radyoloji doktorumuz, işte acilde diğer doktorların acilde olduğunu gördüm. Hemen önlüğümü değiştirdim. Arkadaşlardan otuz altı saattir nöbet tutan arkadaştan nöbeti devraldım. Ve gelen hastaların hemen hemen tamamı depremzedeydi. Ve gelen hastalarda şunu gördüm. Çok ağır olan vakalar direkt e, sahada ilk müdahalesi yapılmış ve yoğun bakıma giden hastalar vardı ama bazılarında resüsitasyon odasına aldığımızda işte bacakların ciddi derecede ezik olduğunu ve hatta e, ampute olduğunu, yani bacağının kopan hastalara da şahit oldum. Baba dedi, o daha dedi on sekiz yaşındaydı, yaşayacaktı dedi bu dünyada dedi. Yaşayamadan öldü dedi çocuk. E, çok etkilendim yani o çocuğu da ben havalanına ben götürmüştüm yani. Hayat dolu bir çocuktu. Binaları tam da şehrin merkezindeydi. Hemen e, ilk göçen binalardan ailesiyle beraber tamam hayatını kaybetmiş. Her şeyin boş olduğunu gördüm yani bir anda. En samimi birkaç doktor arkadaşımı kaybettim. İnternetten deprem bölgesinde hayatını kaybeden doktorlar sitesine girdiğimde Balcalı'da ihtisas yaptığım kardiyolog arkadaşım, Samandağ'da beraber çalıştığım kulak burun boğaz arkadaşımın, üniversitede beraber çalıştığım göğüs cerrahisi arkadaşımın, yine çok samimi aile dostum, aile dostumun Doktor Ceren Hanım'ın ve oğlunun vefat ettiğini öğrendim. Deprem bana şunu öğretti. Kendi adıma hiçbir beklentim yok yani artık bu hayattan, öyle diyeyim. Mesleğimi iyi yapıp insanlara faydalı bir birey olup maddi anlamda hiçbir beklentim maalesef yok yani artık beklemiyorum.